Telegram'da olup da WhatsApp'ta olmayan başka bir özellik de bulut depolama sistemi. Telegram size 5 GB'a kadar bulut depolama imkanı sunuyor. Yani herhangi bir medyanızı, yani fotoğraflarınızı, videolarınızı, PDF'de belgelerinizi ve diğer dokümanlarınızı saklayabileceğiniz ve diğer cihazlarınıza, bilgisayar ve tabletteki cihazlarınıza senkronize edebileceğiniz bir 5 GB'lık depolama alanı sunuyor. Bunun için ne yapalım? Menümüze tıklayalım. Buradan kayıtlı mesajlar alanına girelim. Kayıtlı mesajlarda girdiğimiz zaman bakınız burada bir uyarı veriyor. Bulut depolamanız diyor. Mesajları kaydedebilirsiniz buraya. Saklamak için medya ve dosya gönderebilirsiniz. Tüm cihazlara erişebilirsiniz ve hızlıca bir şey arayıp kullanabilirsiniz. Gerçekten bu da WhatsApp'a göre üstün bir tarafı, 5 GB'lık bir disk sunuyor size aslında.